Merhaba arkadaşlar, bugün de kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı temenni ediyorum. Bugün yine narsist kişiliklerden biraz bahsedeceğiz ve narsistlerin aslında ilişki içerisinde sizi manipüle edebilmek için en çok kullandığı kelimelerden bahsedeceğim. Narsistlerle ilgili videolarım var kanalımda, bakmak isterseniz bir ara uğrayın tekrar kanala diyorum. Şimdi arkadaşlar, bu narsistler neydi? Büyüklenme hastalığına yakalanmıştı. Herkesten kendini üstün görüyordu. Özellikle partnerini çok sömürüyordu. Bunları biliyoruz. Evet. Neden yapıyordu bunu? Çünkü hedefi arkadaşlar kendi istekleri ve çıkarları doğrultusunda sizi yönetmek. Yönetmeyi seviyor, unutmayın. Narsistler bir insanı sevmesi zor ama yönetmeyi çok seviyorlar ve efendi köle ilişkisi içinde partnerin ayarlarıyla çok oynarlar. Bunu da nasıl yapıyorlar? Manipülasyon sözleriyle, özellikle sözel şiddet çok olan narsistler arkadaşlar maalesef partnerin duygusal anlamda çok fazla yıpranmasına vesile oluyor. Tespit etmek ilk başlarda çok zor çünkü narsistler gümbür gümbür aşkla geliyorlar ve hayatımın aşkını buldum dedirtiyorlar. Sonra hayatınızın hatası olduğu ortaya çıkıyor mu? Maalesef çıkıyor arkadaşlar. Peki biz bir narsistin manipülasyon cümlelerini nasıl tanımalıyız? Hangi cümleleri çok kullanıyorlar? Oradayız. Şimdi narsist işine gelmediğinde eleştiriden zaten hiç hoşlanmayan bir yapı, her zaman ben haklıyım diyen bir yapıdan bahsediyoruz. O yüzden de saçmalama kelimesini çok duyarız narsistlerden. Sürekli saçmalama diyorsa, abartıyorsun diyorsa, çok kırılgansın canım sen de diyorsa size anlamak yerine arkadaşlar hep saçmaladığınızı söylüyor narsist kişilik. Unutmayın lütfen. Ve şimdi tabii başka bir başlık ise sizin kıymet bilmediğinizi söyler. Hani başlarda bayağı gümbür gümbür geldi, bir şeyler yaptı, sonra sizi ağına düşürdü, ondan sonra durdu zaten. Sorumluluk almaktan hoşlanmayan, verici olmayan bir yapıdan bahsediyoruz ve ilerleyen süreçte ne diyor size? Sen kıymet bilmiyorsun, ben senin için neler yaptım, sen benim için neler yaptın? Sen yaptıysan ağına düşürmek için yaptın ve düştüm ve sömürüyorsun ve ben bunu kaldıramıyorum ve seni bu konuda uyarıyorum. Yani bu temayla konuşuyorsunuz zaten ama o diyor ki sen nankörsün, sen kıymet bilmiyorsun. Benim için ne yaptın sen diyor. Orada kalıyorsunuz zaten arkadaşlar. Kalmaya hikayede devam ediyorsunuz manipülasyona uğradığınız için. İlk baştaki verilerden çünkü getiriyor, önünüze koyuyor narsist yapı. Ve sonrasında İşte eleştiriyorsunuz, sizi çok kırıyor, umursamıyor, duyarsız davranıyor, dediğim gibi sorumluluk almıyor, aşağılaması çok fazla, çok fazla eleştirisi var. Ve diyor ki size burada standart cümlesi, ben böyle davranıyorsam sebebi sensin. Senin yüzünden bu ilişki bu hale geldi diyor narsist kişilik arkadaşlar. Sonra ya gerçekten öyle mi ya, bu ilişki başta çok güzeldi. Ben mi yaptım? Kendi ellerimle mi mahvettim diye kendi içinizde sorgu sual yapıyorsunuz. İşin içinden çıkmakta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani diyor ki sorun bende değil, sorun sende. Böyle iddia ediyor ve siz işte o noktada zaten sorun bende mi acaba diye kendinizle baş başa böyle o sorular cevaplar, o sorular cevaplar derken bayağı bir zaman kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ve ben hep senin tarafından yanlış anlaşılıyorum diyor. Hep bizim iyiliğimize bir şeyler yapıyorum diyor narsist ve sizin hep bunlarla ilgili aşırı, aşırı tepki verdiğinizi, onu yanlış anladığınızı iddia ediyor. Yani insan bir şey yapıyor, belli bir niyet var, ortaya çıkan veriler var. Ama ne diyor neticede arkadaşlar? Sen yanlış anlıyorsun diyor. Yani algılama şeklinizle ilgili bakın manipülasyon yapıyor bu noktada. Ve diyor ki sonrasında herkes beni övüyor. Yani narsistlerin etrafında şakşakçılar olur arkadaşlar. Sen beni eleştiriyorsun. Sen kıymet bilmeyen bir yapısın. Bir de kendinden böyle üstün olmayan, işte o üstünlük hastalığı var zaten. Ya benzer kademede ya da alt kademelerde özellikle şakşakçıların olduğu çok aşikardır arkadaşlar. Ve ben sakin biriyim aslında diyor bakın. Sen beni sinirlendiriyorsun diyor. Olaylara gergin tepki veriyor ve bunun nedeni de aslında hani siz onu eleştirdiğinizde ilişkide mutlu değilsiniz, iyi hissetmiyorsunuz, bir sömürü var fark ediyorsunuz, değerli hissetmiyorsunuz ve bununla ilgili bir geri bildirim yapıyorsunuz. Beni öfkelendiriyorsun, ben aslında böyle biri değilim. Senin yüzünden, senin kendinle problemin var, git bir uzmandan destek al der. Narsistler, unutmayın arkadaşlar. Ve senin yüzünden ilişkilerim bozuldu der. Hatta sizin ilişkilerinizi bozmayla ilgili çalışmalar sergiler. Der ki işte o arkadaşım var ya, seni çok kıskanıyor, farkında değilsin. İşte o arkadaşla ilgili bir veri verdiniz, o hemen yalnızlaştırmak istediği için, yalnızken daha iyi böyle sömürecek sizi çünkü. O arkadaşlarınızla ilgili veriler toplar.
Tam yani bütün arkadaşlıklar dört dörtlük gitmiyor. İnişler çıkışlar oluyor. O inişler de hemen o verileri kullanır. Sizi çevrenizden uzaklaştırır. Böyle yalnızlaştırıyor narsistler. Hayat akışını eleştirir. Yaşamdaki duruşunu eleştirir. Ben senin için, iyiliğin için söylüyorum bunları canım. Gör bak der. Hani zaten geçen de böyle demiştin ya, bak bu da onun üzerine ben yine haklı çıktım der. Yani hep haklı ya. Orada sizi yalnızlaştırmak için arkadaşlar iyiliğinizi düşünüyormuş gibi yapar. Ama amaç ne burada? Kendi çıkarları ve istekleri doğrultusunda. Çünkü onun çıkarları hep ön planda. Sizi yalnızlaştırıp sömürmek. Siz de ya benim iyiliğimi düşünüyor gibi oralarda düşüşler yaşayabilirsiniz. Çevrenizdeki sevdiklerinizden dahi olabilirsiniz. Ve sizin mızmız olduğunuzu söyler. <laughs> Sonra arkadaşlar farklı seviyelerdeyiz bizler. Bakın kendini yukarıda görüyor zaten ve sizi de kendince var etmiştir bir narsist. Nasıl yapmıştır bunu? O çünkü üstündür, onun önerileri, onun söylemleri çok kıymetlidir. Herkes önemsiyordur. Siz de önemsemelisiniz ve yarın bu yaşam yolculuğunda yükselmek için ona muhtaçsınız, unutmayın. Çünkü ona takılan hayatını yaşıyor gibi bir imaj çiziyor ve benim varlığım senin için ödül demeye getiriyor arkadaşlar. Ben bir şansım demeye getiriyor narsistler ve ben olmasaydım bunları yapamazdım. Siz zaten yaşamda bir şeyler yapıyorsunuz. Yapıyordunuz da. Ama hayatınıza dahil olduktan sonra sanki o sizi böyle birden yukarıya çok kaldırmış gibi. Yani onun sayesinde var olmuşsunuz gibi böyle manipülasyon yapıyor. Yani onun desteğiyle sanki iyi bir noktaya gelmişsiniz gibi yansıtmaya çalışıyor ve böylelikle arkadaşlar özgüveniniz aşağı iniyor. Yoksa ben bir şey yapamam gibi düşündürmeye başlıyor ve zaten şey de diyor. Yani sen zor bir insansın ya. Benden başkası da sana zor katlanmaz. Zaten benim gibi nitelikli birini de bulamazsın. Seni kim ne yapsın gibi yine bu sözleri duyarız narsistlerden arkadaşlar. Alandan çıkmamanız için yapıyor narsistler. Ha mesela alandan çıktığınızda tahammül edemediğinizde de ajitasyonu da çok yapar narsistler. Ama pişmanlık duygusu maalesef yaşamıyorlar. Sizi yönetmek için çıkarları doğrultusunda, istekleri doğrultusunda yönetebilmek için yönetmeyi çok seviyorlar ya, hikayede tutmaya çalışır. Narsistler güç alıyor. Yani egosunu besliyorsunuz orada. Zaten efendi köle ilişkisini kurgulayacak. Vur kırbacı, vur kırbacı yani sömürecek de sömürecek, canınızı yakacak da yakacak. Bu ona iyi geliyor arkadaşlar. Kaostan, tartışmalardan besleniyorlar. Tamam mı? Ve bunlara tahammül edecek biri köle olmalı, onun kölesi.
Hikayede durmalı, tamam? Yani yaşamdan aldığı o çöpleri, negatif verileri gelip size çıkartıyor. Siz ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Huzur yok, <laughs> güzel bir atmosfer yok ama çıkamıyorsunuz. Niye? Sizin yüzünüzden geldi işler bu hale. Böyle düşündürüyor ya, kendinizden şüphe ettiriyor ya. Mesela hoşsunuz, herkes çok beğeniyor. Ne diyor narsist? Olmuş mu bu? Böyle olur mu bu? Bakın bir şey size yakıştıramıyor. O onaylarsa iyisiniz, değilse zaten siz eksiksiniz, tamam mı? Böyle problemleri maalesef söylemleri duyuyoruz. Ve hani daha iyi hissetmiyorum ben kendim diyorsunuz neticede. Kendini kötü hissetmen benimle ilgili değil, kendinle ilgili der narsistler. Yani sizin derdinizi, tasanızı sahiplenmiyor zaten. İlişkiyi sahiplenmiyor. Bunlar sorumluluk almaktan, bir ilişkide böyle durup da çok fazla yatırım yapmaktan hoşlanmıyor. Siz yapacaksınız. O sefasını sürecek arkadaşlar. O sömürücü taraf, unutmayın lütfen. Ve diyor ki narsistler, bu da mesela çok kullandıkları sözlerden, beni taşıyamıyorsun, tartışıyorsun. Sizin derinliğinizin olmadığını söylüyor arkadaşlar. Yani duruşunuzun, bakışınızın, işte yaşamdaki akışınızın aslında vasat olduğunu söylediği için, kendini üstün gördüğü için bunu söylüyor. Benimle işte aynı yaşamdasın ama nedir? Sen beni taşıyamadığın için tartışıyorsun günün sonunda. Böyle bir veri de geliyor karşı taraftan bize arkadaşlar. Ve hayatım senin yüzünden, planlarım senin yüzünden mahvoldu, perişan oldu gibi. Tamam, böyle söylemleri de yine duyuyoruz narsistlerden maalesef arkadaşlar. Seninle konuşmak zaman kaybı der. Anlayışsız olduğunuzda iddia eder mi? Eder. Ve sonrasında arkadaşlar bu yaklaşımlarıyla gün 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 ne yapıyorsunuz? Zaten manipülasyona uğradığınız için siz siz olmaktan çıkmaya başlıyorsunuz. Ve öyle olunca da hani çok yalnızlaştırdı, çok aşağıladı, çok ezdi. Yani kendinize güveniniz olmadığı için, gücünüz olmadığı için bu hikayeden çıkmakta zaten zor oluyor, değil mi? O yüzden lütfen <laughs> sosyal ilişkilerinizi, arkadaş ilişkilerinizi, iş ilişkilerinizi ve kendinizi asla kurban etmeyin. Her zaman sınırlarınız olsun. Her zaman söyleyecek sözünüz olsun. Duymuyorsa, hep sizi eleştiriyorsa uzak tutun bu insanları hayatınızdan. Dediğimiz gibi efendi köle ilişkisini kurgular ve sömüreceği bir şey kalmadığında da narsistler yeni kurban arar arkadaşlar. Yani günün sonunda mutlu bir ilişki hayal mi? Hayal. Ben söyleyeyim, siz de artık kararınızı verin akışınız doğrultusunda. Evet, narsistlerin ilişkide kullandığı istekleri ve çıkarları için partneri dönüştürmek amaçlı yaptığı manipülasyonlardan bahsettik. Sıkça kullandığı sözler neler dedik arkadaşlar. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.